Restoran, kafe veya otel gibi yerlerde kablosuz ağınızı müşterilere küçüklü büyüklü harf, sayı veya noktalama işaretlerle kodlamak çok can sıkıcı ve zaman kaybı olabiliyor. Wi-Fi adını ve şifresini QR koda çevirip işletmenize asarsanız, müşteriniz kamerasını açıp okutması, otomatik internete bağlanması için yeterli olacaktır.
Umarım yararlı bir video olmuştur. Paylaşın, herkes faydalansın.